Rüyada acı biber yemek. Rüyada acı biber görmek. Rüyada acı biber görmek müjdeli bir habere yahut sevinçli bir haber alınacağına işaretle birlikte uzun zamandır beklenen mutlu bir gelişmenin yaşanacağına delalet eder. Rüyada acı biber görülmesi hem iyiye hem de kötüye yorumlanır. Rüya sahibinin bir çocuğu olacağına delaletle kişinin rüyasında acı biber turşusu yediğini görmesi eşiyle tartışmaya işaret etmektedir. Rüya sahibinin acı toz biberini yemesi, sıkıntılı bir habere acı biberlerden topladığını görmesi, kendisi için mutlu ve huzurlu günlerin yakın olacağına işaretle tabir edilir. Başka bir yoruma göre ise bir kimsenin rüyasında acı biber görmesi, kendisinin samimiyetine ve dostluğuna güvenilir bir kimse olduğuna delalet eder. Rüyada birçok acı biber görülmesi, rüya sahibinin rızkının kazanacağına, kişinin rüyasında bir başkasının acı biber aldığını görmesi, makam sahibi olacağına, eğer hasta ise bu hastalığından şifa bulup iyileşeceğine yorumlanır. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarımıza paylaşmayı unutmayınız.